Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Aşkın sınırsız, kavganın ölümüne, umudun inadına yaşandığı Çukurova'da yepyeni bir dönem başlayacak. İstanbullu Züleyha'nın hikayesi sona erdi. Artık Çukurova'nın yeni hanım ağası Züleyha'nın hikayesi başlıyor. Züleyha ve Demir evlatları için aynı evde yaşayan iki arkadaşa dönüşecek. Hünkâr'ın mirasını alan önce onun odasına sonra çalışma masasına yerleşir. Züleyha'ya artık kendisini sevmesi için baskı yapmaktan vazgeçen Demir aynı evde çocuklarını birlikte büyütmenin huzuruyla kendini işe verecek. Bu arada Demir de Ümit'ten hoşlanacak. Ancak onun hakkında bir süre bilgi edinmeyecek. Fikret'in Fekeli'ye yapacağı itirafın ardından Çukurova'da yine yer yerinden oynayacaktır. Fikret'in tek derdi Demir'den intikam almak olacaktır. Yılmaz'ın gidişiyle halası İstanbul'a gitmenin yollarını kovalarken Müjgan artık kendini tamamen Çukurova'ya ait hissetmektedir. Ayrıca Müjgan'la Fikret arasında yakınlaşma olacaktır. Sen de görüşlerini bizimle paylaş. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da